Herkese selamlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Gaddar dizisi analiz videosuyla karşınızdayım. Gaddar dizisinde Korkut karakteri tekrardan diziye dahil oldu. Normalde ölmesi gereken Korkut tabii ki de tekrardan ölmediği bu haftaki bölümde anlaşıldı. Peki arkadaşlar, neden Korkut karakteri ölmedi? Normalde ölerek diziden veda etmesi gerekiyordu. İbrahim Çelikkol tabii ki de arkadaşlar yeni bir anlaşma yapıldı. Normalde ölerek diziden ayrılması gerekiyordu ve reytinglerin yükselmesi için Korkut karakteriyle tekrardan anlaşıldı. Yani İbrahim Çelikkol'la yeni bir anlaşma düzenlendi. Biliyorsunuz Gaddar dizisi eğer reytingler istenilen seviyeye ulaşmazsa 20. bölüm ile final yapması hedefleniyor. Sizler de Gaddar dizisi final yapmasını isteyenler videomuzu beğenerek sayımızı gösterebiliriz arkadaşlar. Tabii ki de Cuma günü yayınlanması, tüm fenomen dizilerin Cuma gününde olması gerçekten Gaddar dizisinin istenilen seviyeye ulaşmamasını sağlıyor. Sizler de Gaddar bitmesin, final yapmasını istiyorsanız videoyu beğenerek sayımızı gösterelim. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.